Sınır karakolları sürekli teyakkuzda. Asker özellikle mayınlar ve el yapımı patlayıcılarla mücadele ediyor. Irak sınırına elli metre mesafedeki Samanlı sınır karakolunda görev yapan askerlerin günlük hayatlarına Özden Erkuş ve Murat Akar tanıklık etti.
Mayınlar ve el yapımı patlayıcılar. Hem asker hem de siviller için en sinsi tehdit. Bu tehdidin ortadan kaldırılması sınır karakollarının sorumluluğunda. İki mayın dedektörü, bir tahrip uzmanı, sırt tipi karıştırıcı taşıyıcısı ve işaretleyicilerden oluşan tim her gün görev başında.
Samanlı Karakolu'nda görevli birliklerin önemli görevlerinden biri de mayınları tahrip etmek, mayınları bulmak. Birazdan da bu tim yollara düşecek ve yine mayın arama tarama faaliyeti gerçekleştirecek.
Ama mayın timinin karşısındaki tek tehdit patlayıcılar değil. Olası pusu tehdidine karşı onların da korunması gerekiyor. Bu görevde jandarma komandoları ve zırhlılara ait.
Operasyona intikal eden timlerin güvenliğini sağlayan Kobra tipi zırhlıların en önemli özelliği ise şu anda beni gördüğünüz bu kamera. Gece görüş özelliği de var ve bu kamera aslında bir makinalı tüfeğe bağlı. Yani bu makinalı tüfeği kullanan asker kuleden başını hiç çıkarmadan hedefleri ateş altına alabiliyor.
Ve konvoyun devleri kirpiler, zırhlı personel taşıyıcıları.
Kirpiler Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine en son giren yürüyen kaleler deyim yerinde ise özellikle mayın ve el yapımı patlayıcıya karşı işte bu araçlar askerlerimizi koruyor. sekiz ila on kilogramlık mayınlar patlasa bile bu aracın içinde yolculuk etmekte olan operasyon timlerine ya da diğer timlere herhangi bir zarar gelmiyor zırhı sayesinde.
Kirpiler, sinyal karıştırıcı araçlar, kobralar hepsi Irak sınırına elli metre mesafedeki Samanlı Karakolu'nda görev yapan çoğu er ve erbaş yaklaşık iki yüz askerin olağan hayatının birer parçası.